Bir telaş vardı. Ellerindeki karayı, kiri başkalarına bulaştırmaya, iftirayla, hakaretle ellerini temizlemeye çalışanların bir telaşı vardı kartımızda. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz, sorumlular kim olursa olsun, hangi partiden olursa olsun, görevi, makamı, mevkii ne olursa olsun, kimin nesi olursa olsun, hakkaniyetli, şeffaf bir soruşturma yürütülerek cezalandırılmasına taraftık, halen daha tarafız. Meseleye başından beri böyle bakıyorduk, böyle bakmaya da devam edeceğiz. Ama bir yandan algı operasyonu yapmaya çalışanlar, yangından otuz altı saat sonra belediyemizi zan altında bırakmak için iki bin yedi tarihli AK Parti döneminde verilen bir belgeyi servis ettiler. AK Parti Belediyesi'nin verdiği belgeyi bizim belediyemizi zan altında bırakmak için servis etti. Bolu Belediyesi'nin geçen ay, bir ay önce dokuz kriterden sekizini tutturmayan otele uygunluk belgesi vermemesidir. Gerçek, iki bin yedi yılında AK Partili belediyenin verdiği uygunluk belgesiyle iki bin on dokuza kadar kanunda yazmadığı, görevi olmadığı için AK Parti belediyesinin on iki yıl o oteli denetlememiş olmasıdır. Ve bir sorun tespit edildiğinde otelin faaliyetini durduracak olanın da bizzat Turizm ve Kültür Bakanlığı olmasıdır. Ki üç değişiklik istiyorlar. Bir, belediyeyi yazmamışsınız, Bolu Belediye Başkanı'nı ilave edin. İki, bakanlığı yazmışsınız, buradan bakanlığı çıkarın. Üç, yangının lokantadan çıktığını yazmışsınız, dördüncü kat diye belirtmeyin. Bu yedi bilir kişinin raporuna korsan diyen esas adaleti kaçırmaya, adalete karşı korsanlık faaliyeti yürüten Adalet Bakanı'ndan başkası değildir. Bu rapor hepimizin içini yakan bu facianın sorumlularını belirten bu rapor ne o başsavcının, ne onları arayan genel müdürün, ne senin ne Recep Tayyip Erdoğan'ın malı değildir ki ele geçirişimiz korsanlık olsun. Adalet isteyen, yüreği yanan bu milletin malıdır. Milletin malını çalmanıza, adaleti çalmanıza izin vermedik, vermeyeceğiz. Sayın Erdoğan, hepimiz üzüldük ama siz yürütmenin başındasınız. Hepimizin içi yanıyor ama bu iki bakanı da atayan sizsiniz. Halen daha neyi bekliyorsunuz? Halen daha neyi bekliyorsunuz?
Ben size söyleyeyim neyi bekliyorsunuz? Normalde istifa etmesi lazım. Bütün partiniz, bütün ülke bunu bekliyor. Ülkenin içinin rahatlaması, partinin de hiç olmazsa bu yükü sırtından atması lazım. Ama istifa etmiyor. Niye biliyor musunuz? Ağzından aktarıyorum. Sağlık Bakanı'na istifa ettirdi mi de bana ettirecek. Siz de diyormuşsunuz ki önümüzde büyük kongre var. Kongreden sonra parti yönetimini de bakanları da değiştireceğim zaten. Varsa yoksa partinin, sarayın, bu düzenin çıkarı. Yazıklar olsun partinizin çıkarına da, lanet olsun düzeninize de, sarayınıza da. Yeni bir cadı avıyla karşı karşıyayız. Sen on iki yıl önce Gezi'ye gittin mi? Sen on iki yıl önce sende çalışanlara hadi Gezi'ye gidin diye telefon açtın mı diye Gezi soruşturması başlatmak, biraz bir süredir anlattığım bu kötücül aklın, ya on iki yıl sonra Gezi'ye gidenlerden hesap soruyorlar arkadaş. Demek ki hiç bu işlere girmemek lazım. Ne yapılırsa yapılsın susmak, sinmek lazım. Çıkıp da sokaklara dökülünce on iki yıl sonra bile kapıya gelebiliyorlar hissini yaratmak için yapılan organize bir meselenin hepimiz farkındayız. Ve şimdi Gezi'ye gidenlerden hesap sorulmuyor arkadaşlar. Gezi'ye gidenlerden hesap sorulmuyor. Gezicilerin o günkü tavrı değil, bugünkü tavrı sorgulanıyor. O gün Gezi'ye giden, Gezi'de kahramanlık hikayeleri anlatan Tamer Karadağlı bugün devlet tiyatrolarının başına atandı. Gezi'den on iki yıl sonra hesap soranlar tarafından. O gün Gezi'de olan, sonra saraya yanlayan Yavuz Bingöl'e kimse hesap sormuyor. Bugün sorulan hesap Gezi'ye gidenlerin o günkü tavrına değil, bugünkü tavrınadır. on beş Temmuz'dan ders almayanlara sesleniyormuş Sayın Bahçeli. Yüreğiniz yetiyorsa çıkın sokağa da görelim. Birazcık utanmak, kurumsal hafıza hiç olmazsa bir ar olur. Bu lafları etmez de unutulsun diye tarihe bırakırsın. An itibariyle M H P'nin internet sitesinde bu bildiri var. Bakın Devlet Bahçeli ne diyor. Halkın sokağa daveti, Erdoğan çağırdı ya, Bülent Tezcan çağırdı ya, Tekin Bingöl çağırdı ya, Özgür Özel çağırdı ya, halkın sokağa daveti, Türk askeriyle muhtemel bir çatışma içine girmesi vahim bir tehlike olarak önümüzde durmaktadır. Devlet Bahçeli söylüyor.